Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta aklınıza gelebilecek neredeyse bütün blokları kafamıza takabildiğimiz bir tane oyun eklentisiyle karşınızdayım. Bu aralar kanalımızı çok fazla yeni dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza abone olurlarsa, üstüne de bir de videoyu şöyle sandın 3000 like atarlarsa beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Lafı daha fazla atmak istemiyorum. İyi seyirler. Bizim meşhur köylerden bir tanesine geldik ve bugün buralarda bir yerlerde Toksijen olacak. Toksijeni bulduktan sonra, Toksijen yalnız bundan sonra artık Toksijen diyeceğim ona. Toksiyi bulduktan sonra bir 4 tane falan eşya var arkadaşlar. Bu eşyaları da bir tane özel kabin yapacağız. O kabini yaptığımızda kafamıza takabileceğiz ve bunlar temel eşyalar olacak. Ben size hatta direkt şöyle göstereyim. Hemen buradan gelişimlere tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi burada 4 tane temel başlangıç eşyası var. Bu 4 eşyanın galiba biz 3'ünü aldık, bilmiyorum ama her neyse geç burayı. Siz gördüğünüz neymiş bu? Holding screen diyor işte. Saklanma ekranı gibi bir şeyler var. Biz bunu Toksijen'le beraber craftlayacağız. Şimdi Toksijen'i bulma vakti. Toksin nerelerde olabilir? Bir evin çatısında diye düşünüyorum ben ama Toksin nerede? Allah, Toksin nerede olduğunu hiçbir fikrim yok. Gerçekten çocuk her yere saklanabiliyor. Toksi! Vallahi Toksi yok ortalıkta. Acaba basıp gitti mi ya? Ben Toksi'nin yerinde olsam bir gün böyle kimse beni sevmiyor falan deyip basıp giderdim. Toksi! Lan oğlum neredesin? Vallahi gözükmüyor. Kafayı yemiş bu çocuk. Bakayım, yok burada da değil. Aa vallahi Toksi yok. Lan Toksi! Toksi! Bu çocuk buralarda bir yerlerde değil de nerede olduğunu anlamadım derken tamam, Toksin ismini gördüm artık. Toksi! Ya oğlum manyak mısın sen? Gene yerin altına takılıyor bak. Ne yapıyorsun sen? Alo. Şş, ne yapıyorsun?
<laughs>
Hayırdır? Bak kendine yol... Oha oğlum, buraya kırdın mı? Gerçekten çocuk kıra kıra yer yapmış kendine. Lan!
Aa, altımı kırdı. Hayır, yakalandım ya.
Oğlum beni bırakamazsın. Hayırdır aslanım.
<chuckles>
Adam basmış gitmiş ya, şu yaptıklarına bir bakar mısınız arkadaşlar ya? Kendine bildiğiniz köstebek yuvası yapmış, şapşal kafalı. Ben de seni arıyorum her yerde.
<chuckles> Hadi ya.
Valla hoş geldin videoda. Gerçi çok da hoş gelmedin. Her neyse her neyse dur. Şimdi Toksi, bugün sen 3 tane çubuk, 2 tane demir parçası, 4 tane de yüne ihtiyacımız var. Bak geldi yine tıklıyor mutluyor. Allah'ım bu çocuk niye böyle ya? Oğlum bak bana bir kere daha vurursan gerçekten bayıltırım seni.
Aa!
Ne oldu hayırdır?
Tamam, al şunu.
Hah aferin. Direkt anladı konuyu ya.
Al şunları da al.
Ne yapacağım oğlum toprakları?
Ne bileyim, belki lazım olur.
Al 62 tane toprak toplamış. Ruh hastası ya.
<laughs>
Toksi ben birazcık odun kıracağım. Bu odunlarla beraber de artık yavaştan craftlara başlarız. Bu arada köyde Borana... Oğlum bak. Allah'ım yarabbim. Zaten hastayım, bir ton derdim sıkıntım var. Bir de bununla uğraşıyoruz ya.
<laughs>
Toksi, Borna abi bulmamız lazım.
Efendim. Buluruz ya.
Borna abi gene bayılacağız Toksi. İki tane demir parçası alacağız da.
Köylü bana bak.
Oğlum bak. Ya bir şey diyor. Adamın ne suçu var? Neden?
Bana bakıyordu.
Allah Allah. Kafayı yemiş bu çocuk. Özel istediğin bir eşya var mı?
Özel istediğim bir... Ne gibi?
Her şey olur. Ne istiyorsun?
Topraktan ev istiyorum. Eşya değil, ev istiyorum topraktan.
Tamam inşallah yaparsın, ne diyeyim. Dur kendime kılıç yapacaktım bak, ben yapacağım şeyi unuttum.
Tamam, yaparım.
Ya çocuk bir rahat dur, ne olur bir rahat dur. Yemek istiyor mu?
Olur.
Tamam çık o zaman oradan. Borna, ha tam Borna buradaymış. Toksi oğlum gitme gitme ya arkadaşlar bakın gerçekten hastayım, çok zorlanıyorum. Bir de bu çocukla uğraşmak bayağı zor. Bak bak. Ne yapıyorsun?
Manyak mısın? Gel şuraya.
Abi bak çiçek ektim.
Allah'ım yarabbim.
Tamam.
Lan diyorum hastayım hasta. Hasta.
Tamam çıktım. Tamam bana yemek at.
Gel ha. Tamam al sana yemek. Kardeş payı yaptık. Toksi ben Borna abi bir tane vuruyorum. Al şunu sonra. Lan kılıcı al kılıcı. Aha dur dur.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Toksi birazcık yavaş koş. Kılıcı at yere.
Bir kalbim var. Koşamıyorum zaten. Al şunu.
Tamam at onu. Tamam. Gerisi bende, sen rahat ol. Aynen.
Tamam ne yapıyorsan yap.
Çık yukarı, tamam. Burada Toksi'yi bıraktık arkadaşlar. Toksi'den böylelikle kurtulabiliyorsunuz. Ne yapıyorsun?
Niye bırakıyorsun beni?
Tamam alacağım seni ben, dur. Geldim geldim, can kurtaranın geldi. Lan var ya Toksi, gene kıyamadım da bırakamadım seni burada. Normalde bırakacaktım.
Yo.
Hah tamam.
Ne ala?
Ne alaka mı?
Aa, demir verdi mi?
Verdi tabii oğlum. 36 tane demir parçamız var.
Ha iyi var.
Toksi birazcık koyun katletmemiz lazım. Bir tane kanka 4 tane yüne ihtiyacımız var.
Niye?
Aynı renk olursa çok iyi olur.
Yüne.
Aynen.
Aynı renk olursa çok iyi olur.
Aynen beyaz yün toplayalım gitsin işte. Bulduğumuz her şeyi bayıltalım.
Nereden bulabiliriz ki?
Yalnız ben birkaç tane koyun görmüştüm videodan önce, hiçbirini bulamadım. Niye böyle oldu?
Sen çünkü körsün.
Koyun kafalısın falan dersen döverim seni. Burada baya oğlum bak hala geliyor şeyleri falan vuruyor.
Ya hem öylesin.
Aa buradalar, buldum. Köyün dışına kaçmış keratalar.
Hadi ya.
Ha baksana ta buralardalar. Şimdi arkadaşlar olayımız şu. Bizim bu topladığımız 4 tane yün, 3 tane çubuk, 2 tane demir parçasıyla kendimize bir tane giyinme kabini yapacağız. Giyinme kabini yaptıktan sonra da artık yavaştan kafalarımıza eşyaları takmaya başlayacağız. Tok sen neredesin? Ha gördüm seni.
Yanındayım.
Tamam dur bir dakika. Şimdi ben şuradan bir iki odun daha kırayım. Bir iki tane oduncuk yeterli olur bize.
Kır.
Ben ne yaptım benim arkama? Ha crafting koymuş. Ulan ulan.
Ekmek yapıyorum. Ya vurma!
Ah be, buğdayları almak için vurdum da alamadım. <laughs> Gel gel. Oğlum bak.
Kılıçla vuruyor bir de.
Rahat dur rahat. Neyse ben craft'a geçiyorum. Şimdi 3 tane çubuğu böyle koyuyoruz. Yünleri buraya koyuyoruz. Daha sonra 2 tane demir parçasını koyduğumuzda gördüğünüz gibi elimde benim bir tane panel var. Toksi bu paneli buraya koydum. Bak kanka nasıl panel?
Bakayım.
Bak arkasındayım. Paravan. Dereren, dereren.
Hani
Şimdi sana attım 4 tane eşya vardı ya Toksi.
E.
Onların ne olur yaktım deme.
Ha ne diyeyim?
Aa, sen de mi onu soruyorum. Allah'ım ne diyeyim diye soruyor. Ya yemin ediyorum var ya kafayı yiyeceğim bak, kendimi keseceğim ya. Bu değil. Bu da olmaz. Toksi döverim seni ha. Nerede eşyalar?
Ha tamam tamam tamam. <laughs> Ne istiyordun?
Eşyalar nerede? Sende mi?
Bak sen şöyle bir şeyler istiyordun sanırsam.
Bana ilk önce gözlemci ver, gözlemci. Şimdi arkadaşlar biz bu 4 tane temel eşyayı videodan önce creative moddan aldık da sende gözlemci var mı yok mu çocuk?
Gözlemci. Bu mu?
Aynen gözlemci, Allah'ım ya Rabbim. Çocuk bana gözlemci ver.
Bu mu?
Değil değil diğeri. Allah'ım ya. Ha.
Ha bu.
Ha sonunda. Şimdi datapack'i test etme vakti. Şöyle geçiyoruz. Daha sonra dınk tada, nasılım?
Tipe bak. Aa o tip ne?
Ya abin işte poker face oldu. Başarım aldım. Al Tok sen de yap. Gitti tak orada kendine.
Nasıl yapıyorum?
O paravanın arkasına geçiyorsun ve sağ tıklıyorsun. Oha oğlum ya. Yuh. Ya yuh Toksi ya.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim dur bekle.
Ne sağ tıklıyorsun? Ne yanlışlıkla yere sağ tıkladım.
Oğlum ya yuh ya.
<laughs>
Toksi bir tane kazma yaptım. Bu kazmayla bunu alıyorum. Alıyorum diyorum. Kırdım. Al kanka onu. Oraya gidip sağ tıkla kanka. Heh tamam oldu bak gel. Nasıl?
Ha.
Başardık.
Çok iyi. Çok hava.
Vallahi direkt oldu.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
İyi git. Diğer eşyaların hepsi bende zaten. Dur ben de bunları takayım.
Nasıl bende ya?
Allah yere mi koydum lan? Ha yok kafama takmışım. Bak Toksi. Bak bak.
Camdan bakıyor. Nasılım?
Aa, tipe bak.
Ya gel buraya gel. Sen de tak bunu. Al. Ben de mantarı takıyorum Toksi. Taktım. Nasıl?
Mantarı niye takıyorsun?
Oğlum mantar çok tatlı gözüküyor yalnız. Kanka bunları temel olarak takmamız lazım çünkü gelişimlere tıkla ESC'den. Bak oradaki craftları tek tek yapmaya çalışıyoruz bugün seninle. O yüzden ister istemez bunları takmak zorundayız.
Gelişimler ha burada.
Gördün mü?
Ha.
Sırayla bunları yapmaya çalışıyoruz yani.
Anladım.
Olayımız bu. Sizce bu ne diyor? Ha. Kahverengi mantardan da taktığımız zaman toksin mantarlı görev bitiyor. Bizim bir tane kemik bulmaya ihtiyacımız var.
Kemik mi?
Oğlum niye boş boş bakıyorsun diyeceğim, kafaya baksanıza.
Ne bileyim.
Al şunu.
<chuckles>
Onu da tak kanka kafana. Bunu tak kafana, ondan sonra elma ve kemik bulmamız lazım Toksi.
Taktın mı?
Yok olmadı. Al bana geldi.
Ha, sana nasıl geldi ya o?
Sağa tıkladın galiba, anlamadım. Heh oldu. Tamam güzel oldu. Şu kabini biz alabiliyoruz mu? Bakayım. Galiba kabini <laughs> alamıyoruz Toksi.
Hayır ya.
Tamam kabin kalsın, en azından nerede olduğunu biliyoruz Toksi. Öyle bir güzel yanı var.
Bir şey diyeceğim. Dur ayarlar şeylerden al işte ya.
Oyundan çıktı ya. Yuh ya.
Oyundan çıktım ya.
<laughs> Yok artık ya.
<laughs>
<laughs> Tamam hazır mısın? Geldin mi oyuna diyecektim, gelmiş.
<chuckles>
Şimdi Toksi senle bir tane elma bulmamız lazım bizim, gel. Birkaç tane ağacı yok etme vakti, aynen öyle.
Elma mı?
Hatta köydeki sandıklara baksak ya. Sen buradan bakmaya çalışıyorum. Sen oradan kır kanka yaprak biraz. Ben köydeki evlerden bir tanesinden bulacağım bir tane elma, rahat ol. Hatta şu evde garanti var.
Peki rahat olmazsam?
Oğlum bana bulaşma bak çocuk. Aa ben elma buldum. Elma buldum, gel gel.
Nasıl ya?
Vallahi 6 tane elma buldum.
Oho.
Boş yere uğraşmayalım.
Oo, yok artık.
Vallahi billahi. Kemik de bulmamız lazım.
Aa, bir şey diyeceğim.
Hah.
Burada yün varmış ya. Biz niye koyun aradık?
Aa. Biz kanka hastalıktan oluyor, hastalıktan.
Alalım bunları.
Bu arada farklı renkler de yapabiliyorsun Toksi bu kabini istediğin gibi.
Tamam olur.
Bak kafama elma taktım. <laughs> Nasılım?
Bakacağım şimdi. Bakayım.
Geliyorum geliyorum. Bak.
O tip ne ya?
Bunların keşke arkadaşlar özellikleri olsaydı. Bunların özellikleri olsa gerçekten çok iyi olurdu. Toksi ne yaptın?
Yünleri kırdım.
Hala yünleri falan kırıyor bak Allah'ım ya. Gel gel.
Yani ne yapayım? Kabin farklı renkte yapmayalım mı?
İstersen yapalım gel.
Bak sarı renkte var. 5 tane sarı renk var.
Tamam at üstüme. Ben yapayım hemen sana.
Attım. 3 tane de beyaz var.
Tamam o önemli değil kanka. Şöyle sarı yünleri yaptım. Daha sonra şuraya da iki tanesini koydum. Al kanka sarısını yaptım. İstediğin yere koy.
Oley.
Bak bunun normal tam bu köşeye koysana Toksi bu bloğu falan. Aa kırılıyormuş bu.
Al. Harbi mi?
Ha elime aldım bak.
Al o zaman.
Bak şöyle yapalım bunu.
Aa, değişiyor bir dakika. Bir de Aa.
Hı hı. Dur bu kötü oldu. Şöyle mi koysak? Yo.
Yo biraz daha
Nasıl koymam lazım acaba? Böyle mi? Yo.
hayır ya.
Renkleri farklı olduğu için acaba farklı şey olarak mı gözüküyor ki?
Alakası yok bence ama.
Bilmiyorum ki. Baksana. Bak çok garip. Al koy.
Nasıl kırıyorsun? Ver deneyeyim.
Normal bak hemen şurada küçük bir şey gözüküyor. Bak tıkladığında kırılıyor.
Ha, gördüm.
Toksi yaptın mı lan? Vallahi yapmış.
Yani böyle oldu ama.
Olsun en azından oldu. Al elime tak kendine.
Takayım.
Tak bakayım.
Bakma.
Bakmıyorum tam. <laughs> Bak yapamıyor bak. Hah, yaptı tamamdır.
<chuckles> Yaptım yaptım.
Toksi şimdi gelişimlere bakalım. Ne yapmak istersin? Ne takmak istersin kafana? Kemik bulmamız lazım bu arada.
Kemik mi?
Kemik de bulabiliriz aynen. Aa bir dakika.
Ha.
Toksi at var mı çevrede?
At mı? Ben gördüm sanki ama.
Aha. Kanka çit kapısını atsana bana.
Attım.
Tamamdır. Toksi şimdi ben bu çit kapısını takacağım kafama. Bu çit kapısının görevi bitmemiş kanka. Takabildim mi?
Nasıl bitmemiş ya?
Bakayım. Yok takamamışım, buraya gelmiş. Kanka bu çit kapısıyla kafamıza at alabiliyormuşuz.
Niye? Kafamıza at alabiliyormuşuz.
Evet öyle yazıyor. Oğlum niye takamıyorum? Taktın mı?
Bence sen Buraya koydun.
Aa takamıyorum. Niye yapamadım ben bunu bir türlü?
Onu bilmem de sen bence yanlış okudun.
Kanka vallahi kafamızda at yazıyor.
Kafamıza atın.
Ah yaptım, tamamdır. Şimdi şunları bir alalım.
Heh, tamam.
Şunu da kır. Tamam gel kanka, at bulma vakti biraz gel.
Al onları.
Nerelerde at olabilir? Düzlüklere gidelim birazcık. Bu düz alan vardı burada. Mutlaka buralarda bir yerlerde çıkar. Böyle giderken de toprakları da koyayım da bir iş arasınlar.
Niye koyuyorsun?
Senin kırdığın gereksiz toprak kanka bunlar. Aa at var, at var, at var.
He.
Gel gel.
Çok iyi.
Şimdi Toksi hazır mısın? Bak yumurta atıyor Allah'ım. Tavuk çıkarttım bu arada.
<chuckles> O burada bir sürü at var.
Ben bunu nasıl alacağım kafama?
Nasıl alacaksın kafana? Şeyi koy.
Aa yo yo, üstüne oturmamız gerekiyormuş. Al kanka sen de yap. Gel.
Nasıl oturmamız gerekiyor?
Onu yüzüne tak. Tamam geç şimdi.
Taktım.
Git at otur. Başarım alacaksın bak.
Aa evet.
Ben yanlış okumuşum harbiden. Bizim kemik bulmamız lazım. Madene girmeliyiz.
Kemiği madene girmeliyiz.
Hı hı. Başka çaremiz kalmadı. Madene girmemiz şart. Gel atla buradan. Burada bulabilir miyiz?
Yani.
Bence yok ya oğlum, direkt çıkışı varmış buranın.
Hadi ya.
Vallahi baksana. Aa gel buralardan gider ama. Kanka bir şey söyleyeceğim. Gece olmasını mı beklesek, madene mi girsek?
Gece mi olmasını beklesek, madene mi girsek?
Hı hı.
Bence madene girelim.
İyi olur gel.
Maden çıkışında da zaten gece olur herhalde.
Aa iskelet. Dur dur, iskelet var burada.
Nerede? Madende mi?
Aynen dur. Şu an kıstırdım.
Ya çok iyi.
Kazmayla dövüyorum kanka.
Ya da o seni kıstırmış gibi daha çok ama.
Tamam hallettim. Oh be. Tamam. Beni kıstırmıştı bu arada, çaktırma. Toksi başarımı aldın mı? Aa ağzında gözüküyor bak.
Aldın.
Ağzında gözüküyor.
Aa, ağzında.
Çok tuhaf duruyor. Al kanka sen de tak.
Sen köpek misin?
Oğlum ne diyorsun lan?
<chuckles> Tamam tamam tamam.
Sen at mısın? Kafanda elma var. At mısın sen? Ne oldu? Öyle kalırsın işte. Tamam tamam dur vurma, öleceğim.
<chuckles> Niye giyemiyorum?
Değiştir bakayım onu da. Lan niye giyemiyorsun harbiden? Dur bakmayayım ben. Birazcık geri gel. Ha.
Ha tamam evet geri gelmem gerekiyor.
Tamamdır oldu. Şimdi kabinimizi alalım. Kabini alamıyorum.
Hayır öyle değil.
Kabin niye alınmıyor? Şimdi Toksicim bir gelişimlere bakalım. Bizim balık bulmamız lazım. Balık tutalım hadi.
Balık. Ya balık dediğin nedir ki?
Bir tane balık tuttuk mu bitti mevzu. Kanka bizim bir tane su bulmamız lazım. Sulu alanda da balık buluruz.
Buldum.
Yo yo öyle değil. Deniz tarzı.
Ha deniz tarzı nereden bulayım sana şimdi onu ben.
Kanka sen koş, ben de senin çaprazına doğru koşuyorum. Bulacağız bir yerlerde.
Yalnız burada deniz var gibi duruyor. Mu?
Orada minik birikinti var galiba.
Burada balık yok mudur? Yo yo.
Büyük mü? Aha büyük büyük evet, normal kocaman deniz bulmuşsun.
Büyük gibi. Yo deniz değil göl. Büyük göl gibi. Onun arkasında bir şey var mıdır?
Buralarda balık yoktur herhalde. Gel biraz gezinelim ya. Bir tane balık bulmamız lazım Toksi.
Tamam balığı buluruz da.
Bir tane balık bulduktan sonra çözdük işi artık.
Yani buluruz sadece.
<laughs> Aynen aynen. Buradan bir atlayayım, tamamdır. Şimdi Toksi balığı bulduktan sonra kafamıza takıyoruz ve gerçekten mission completed.
O kadar yani.
Aynen öyle. Toksi sana bir şey diyeyim mi? Yürümekten gerçekten ciğerim soldu.
Ben buldum bu arada deniz.
Buldun mu? Ne taraftaydın ki?
Ya da okyanus.
İlerideydin. Ha tam gördüm ismini.
Gördün mü beni?
Aynen ismini gördüm. Oo alana bak.
E, çok iyi.
Tamam bir tane balık var gördüm. Da bir dakika.
Bir tane balık var. Ben birden çok balık gördüm.
Gelişimlere bakayım bir. Bu ne diyor? No, kod diyor kanka. Bu kod değil ki. Bu şey.
Kod, kod, kod.
Somon balığı. Kod diye hani şeyler var ya, kahverengi rengi.
Ha, kahverengi rengi.
Harbiden değişik oldu biraz. Bence bir tane tekne yapalım.
Hı. Tekne yapalım. Crafting table yapalım bir de.
Ama burada kanka şey var mıdır ki ya?
Ne o?
Neden onu? Koddan var mıdır acaba? Kafasına baksanız arkadaşlar Toksi'nin. Kemik takıyor Allah'ım. Köpek misin sen be adam?
Hadi gidelim.
Tamam yapıştır hadi.
Burası ha
Diğer taraf, diğer taraf sol yap. Sol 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 ha. Gördün mü kanalı?
gördüm.
Buradan devam.
Gidiyoruz.
Git git.
Bu kadar mı?
Ee,
Dur bir dakika bakayım. Yo Toksi, ben burayı kanalı açacağım. Dur dur, az kaldı.
zombi sesi geliyor.
Altımızda mağara var galiba. Tamam uç kanka.
Gel.
Devam et. Buradan var ya bir tane sağlam denize açılmamız lazım bak.
Hem de bayağı sağlam bir denize açılmamız lazım.
Aynen, bir okyanus şart bize. İyi hoş gidiyoruz harbiden, hiç balık yok.
Tavuk gördüm, balık değil de.
Tavuğu boş ver. <laughs> Bize balık lazım. Aa, harbiden hiç yok.
Niye hep şey mürekkep balığı var?
Oğlum bizde de şans bu kadar olur zaten ya.
Sorma ya.
Bizim okyanusa gitmemiz şart. Bura nere?
Ama okyanusa gidiyor gibiyiz.
Aa, gidiyor galiba Toksi.
Gidiyor gibi.
Ha, gene somon balığı.
Hadi be.
Somon olmaz. Toksi bir toprak falan koymayı deneyelim mi kafamıza?
Toprak mı?
Daha başarımını açmadık. Başarımı açabildiğimiz şeyleri koyabiliyoruz arkadaşlar bu arada.
Ha.
Onlarca olmuyor. Toksi dur bir dakika, ben indim bir. Dur da merak ettim, deneyeceğim. Şunu bir koyayım. Tamam. Sonra bunu alacağım. Aa bak taktım, oluyor.
Aa yün.
Bak ok taktım.
Ben şunu takmayı deneyeyim.
Hatta kazma takacağım ben. Bak kazma taktım.
Çık bir bak.
<laughs> Sağ tıkla normal. Ha oldu.
Ha. <laughs>
<coughs> Yalnız yakıştı ha Toksi.
Harbi mi?
Vallahi yakıştı sana, baksana.
Oo.
Toksi biz bulamayacağız gibime geliyor ya. Dur kanka buraya şey yapayım.
Bilmiyorum ki.
Summon kod. Hah bak şundan lazımdı bize. Bak kıyıya vurmuş balık.
Bu ne? Tipe bak.
Hah tamam aldım. Bunu da deneyelim. Dur bakayım şöyle. Kafama taktım. Takamadım niye? Hah taktım. Aa kulağıma geldi. Bak.
Oha kulağına geldi.
Al sen de tak. Al bu da senin kabinin. Attım burada burada. Lan oğlum şuradan al şunu. Lan oğlum. Allah'ım al şu balını al.
<chuckles> Ver ver.
Git de tak bakayım nasıl duruyor. Bakayım. Vay telsiz gibi duruyor ha. Aşağı in bakayım.
Tabii tabii.
Sağ yap. Kafayı sağ yap. Oo yakışmış yalnız ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu eklenti de bu şekilde bir şeydi.
<chuckles>
Eğer daha fazla bu tarzda farklı eklentileri kanalımızda görmek isterseniz lütfen videoyu sağlamından like'larınızı ve o güzel şahane fikirlerinizi yorumlarda bize bildirmeyi unutmayın. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.